Ha, ne yapıyorlar? Yok. Konuş. Niye çekiyorsunuz?
Yorgancılık mesleğini devam ettirdi.
O da çocuk yorganı. Büyükler de bunu büyüğü işte. Yorgancılık artık benim yaşıma göre son dem. Şimdi yetişmiyor kalfa. Yorgancılık kalfası yetişmiyor. Şunlar gündelik yorgan. Bunların bir de ipekleri vardı. Biz ipek yorgan yapardık. Hem de Kayseri'de ünlü ipekli yorgan dikerdik. Onları dikerdik. Ondan sonra benim yaş ilerleyince ben geldim, burada da diktim hatta. Sonradan ipeğe artık yaş müsait gelmeyince bıraktım. İpek yorgan şimdi Kayseri'de 70-80 tane yorgancı var. Ya bir tanesi dikiyor ya da hiç diken yok.
Ben evde oturamam. Esnaflıktan gelmeyim ben. Esnaflıktan geldiğim için gelir burada otururum, ufak tefek işler yaparım. Siz gibi eş dost gelir, onlarla sohbet ederiz. Ufak tefek işler de yaparım. Böyle geçinir gideriz.